Bugün spoonful yapıyoruz. sekiz su bardağı süt,
iki su bardağı şeker, dört yemek kaşığı un, dört yemek kaşığı nişasta koyuyorum. Artı olarak iki yumurta sarısı ve iki paket şekerli vanilin koyuyorum.
Baba ilgileniyor Yıldız işte, ne yapacağız?
Muhallebimiz göz göz olana kadar karıştırmaya ve pişirmeye devam ediyoruz. Göz göz olduktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip mikserle çırpmaya başlıyoruz. Ben borcamda yaptığım için borcamın tamamını, yani tabanını kaplayacak şekilde kakaolu kek koyup onu çatalla eziyorum ve bardakla düzleştiriyorum. Çikolatalı, <laughs> çikolatalı ganajımıza yer kalacak şekilde muhallebilerimizi dolduruyoruz. üç paket krema. Krema ısındıktan sonra bir paketi yüz gram olan bir bitter, iki tane de tablet, sütlü tablet. Isınan kremamıza üç tablet olacak şekilde iki sütlü bir bitter çikolata atıyoruz.
Çikolatalar eriyip kremaya karışana kadar bu işleme devam ediyoruz. Ve çikolata sos pişirmeye geçiyoruz. Ben yarım bardakta bir buçuk su bardağı süt kullandım. Bunu pişirdim ve az önce hazırladığımız kremalı çikolatayla karıştırdım. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Az önce pişirdiğimiz krema ve çikolata daha çok bütünleşsin diye mikserden geçiriyorum. Pişirdiğimiz çikolata sosla karıştırıp tekrar çırpıyorum. Şu anda en son adımımızı yapıyoruz. Çikolata sos ve ganajımızı birleştirdik, çırptık ve şimdi muhallebimizin üzerine döküyoruz.